Teşekkürler. Yaklaşık 1,5 milyon kişinin oy kullandığı bir üniversite ödül törenindeyiz ve siz de en iyi moda ödülünü alıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Evet, çok teşekkür ederim. Öncelikle herkese çok teşekkür ederim. Çok büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü yani bu sektöre girdiğimde hiç böyle bir şey aklımda yoktu. Ama yani hep beraber büyüdük ve bu büyük bir sorumluluk aslında. Bu tarz ödüller de bu tarz kurumlardan gelen bizim için çok değerli oluyor ve bize motivasyon sağlıyor. O yüzden böyle hani işimize daha sıkı tutunup daha çok üretmeye sizin desteklerinizle devam ediyoruz. O yüzden çok mutluyum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bu arada hayırlı olsun diyelim biz de Metin Akdülger'in ilişkinizi.
Ben teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz? Birkaç kelime söyler misiniz? Nasıl gidiyor her şey yolunda? Ailelerin tanıştığı söyleniyor. Tatile gittiniz geldiniz. Birçok birçok şeyler.
Evet.
Kısaca sözü size bıraksam.
Yani çok mutluyuz açıkçası. O yüzden hani çok söyleyebilecek bir şeyim yok.
Dileyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sayın Tomur Akpınar'ı sahneye davet ediyorum. Efendim sırada kadınları gardıropları yüzünden şüpheye düşürerek bak gördün mü giyecek bir şeyim yok işte dedirten isim geliyor. Alkışlarınızla Cansu Akın.
Merhaba, hepinize iyi akşamlar. Öncelikle oylamaya katılıp oy veren herkese çok teşekkür ederim. Değişen bu dünyada biz de sosyal medyada yine meslektaşlarımı, arkadaşlarımı, influencer arkadaşlarımı kastederek konuşuyorum. Böyle bir iş yapıyoruz. Değişen dünyanın en yeni mesleklerinden birini gerçekleştiriyoruz. Büyük bir ölçüde etki yaratıp belki öncü oluyoruz. Bu büyük bir sorumluluk getiriyor bize. Bu tarz değerli kurumların ve sizlerin bizi böyle ödüllere layık görmeniz bize gerçekten çok büyük bir motivasyon sağlıyor. Ve çok mutlu oluyoruz. Daha büyük bir hevesle devam etmeye çalışıyoruz. O yüzden bizi böyle ödüllerle ödüllendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz ve çok mutluyum, heyecanlıyım. Hepinize iyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.